Merhabalar. Bugün elimde bir kiloya yakın tuzsuz tereyağı var. Kahvaltıda yediğimiz gibi. Bunu eriterek sade yağ elde edeceğim. Yani içindeki tortulardan, kalıntılardan arındıracağım tereyağını. Bunun için bana fazla yayvan olmayan bir tencere gerekiyor. Tereyağını en küçük ateşe aldım ocakta. Çok yavaş e, ateşte olması gerekiyor, ayrışabilmesi için. Eridi ve kaynama başladı. Küçük ateşi de kıstım. Yavaş yavaş e, kaynasın diye. Üzerindeki bu tortuları bir kevgir yardımıyla ya da bir kaşık yardımıyla alacağız. Alttan çıktıkça biz alacağız. Taze tereyağını tavada erittiğimizde dibinde bir tortu oluşur. Hatta bunu baklavalara döktüğümüzde üzerinde leke leke kalır. İşte biz o tortudan arındırıyoruz yağımızı. Kaynamaya başladıktan sonra karıştırmıyoruz. Sadece yukarı çıkan tortuları alıyoruz. Yarım saattir köpüklerini alıyorum. Yukarıya çıktıkça. Çok küçük bir ateşte yapmak lazım. Büyük ateşte birden kaynar ve böyle berraklaşma sağlıklı olmaz. kırk beş dakikadır kaynıyor. Üzerindekileri yine alacağım. Bakın yağ berraklaştı. Şöyle bakalım. Alttaki tortular kahverengileşti ve dibe e, süzüldüler. Üstteki köpükleri de biz alıyoruz. Ve bunu e, bir süzekliğin üzerine tülbent koyup süzeceğim. Yağı süzdükten sonra tencerenin dibinde şöyle bir tortu kaldı. Bazı yörelerde bu tortuyu da e, kullanıyorlar ve yiyorlar ama ben kullanmayacağım. Buysa e, üzerinden topladığım köpük ve yağ karışımı. Bunu poğaça yapacağım ya da bir hamur işinde kullanabilirim. Atmayacağım. Elde ettiğimiz yağ burada.
Sarı ve berrak. Henüz daha çok sıcak. İlk işleme başladığımızda tereyağının yağ oranı yüzde seksen seksen iki idi. Şu an sade yağın içindeki yağ yüzde doksan doksan dokuz civarında. İçindeki bütün suyu uçurduk. Tortulardan arındırdık. Şimdi oda ısısına gelmesini bekliyorum. Daha sonra da buzdolabına alacağım. Donmasını bekleyeceğim. Sade yağ kullanıma hazır. Artık baklavalarda, böreklerde, yemeklerde, kahvaltıda rahatlıkla kullanılabilir. Ee, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tadı aldıktan sonra devamlı yapacağınızı iddia ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.